Kim kim dövdü Cevher'i?
Efendim Gaye?
Abi, Selvi hastaneye getirildi. Darp edilmiş.
Memati, çocuklarım.
Bundan sonra bizden kimsenin canı yanmayacak.
Ne Kenan umurumda, ne Selvi, ne de başkası!
Pusat seni dinlemedi, bu hale geldik. Sen de istersen beni dinleme, daha beter olalım. Kim yaptı sana bunu?
Kenan.
Bakayım kızlara nasıl vuruyorsun, erkeklere nasıl? Gel. Cevher sağ salim ayağa kalkmazsa o zaman hesabımızı yeniden açarım. Bu saatten sonra dünya ikimize dar. Bundan sonra bizden kimsenin canı yanmayacak.
Ne diyorsun P P P anlayamayayım.
Hiçbir şey yapma.
Kara'nın dosyası.
Bizim Kaşifoğlu gizli tanık mı?
Evet abi.
Sen bana onun yerini öğren. Bunlar hep onun başının altından çıktı.
Zaza, sana bir tek şey söylüyorum. Bu saatten sonra dünya ikimize dar.
Vay be. Beyazdan önce, karadan sonra. Öğreteceğim ben size renkleri.
Zombiliği bırak, yerine yat Kara.
Bu topraklarda herkes yeni bir Selahaddin Eyyubi bekler. Ama ben diyorum ki Selahaddin'e gerek yok. Kılıca gerek yok. Sabra gerek var. Eyüp'e gerek var. Benden hala Eyüp bulunur mu?